Eyüpspor Teknik Direktörü Selçuk Şahin, takımının kendi evinde Konyaspor'a dört bir mağlup olduğu maçın ardından basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Ee, hiç beklemediğimiz bir sonuç oldu. Özellikle maçın ilk yarısı oyuna iyi başlamamıza rağmen belki golü bulacakken e, ondan sonraki süreçte tamamen e, oyunu kabullenmiş ve tepki veremeyen bir takım görüntüsü vardı. İlk yarı özelinden bahsediyorum. E, sahada doğru duramadık, doğru konumlanamadık, doğru parselizasyon halinde değildik ve çalıştığımız opsiyonlardan hiçbirisini maalesef çıkaramadık. Bunun değerlendirmesini yapacağız ama ikinci yarı için oyuncularıma teşekkür ettim. Ee, her şeyi yaptılar, istediler, mücadele ettiler. Risk aldık tabii. Ee, daha ofansif bir oyuncu grubuyla sahada risk aldık. Çevirebilir miydik? Yakaladık pozisyon. Çevirebilirdik. Ama günün sonunda e, ağır bir mağlubiyet oldu. Hiç beklediğimiz bir e, ne oyun ne de sonuç. O anlamda üzgünüz. Ama e, kaybettik. Vazgeçmeyeceğiz. E, haftaya bunun telafisini nasıl yaparız? Nere, nereyi nasıl düzeltiriz? E, iyi analiz etmemiz gerekiyor. E, ağır bir ders oldu bizim için. E, benim için de öyle. Düzeltmem gereken noktalar var. E, bunun için zamanımız var. Beşiktaş maçına kadar e, çok daha iyi bir takım haftaya izlettireceğimizi umuyorum. Çok başarılı bir sezon geçirdi, doğru. Bizim hedefimiz de onun e, daha üstüne nasıl çıkarız, onu yakalamak. E, aslında hazırlık maçları, oynadığımız maçlar bize o ışığı vermişti. O maçları kazanmıştık ama bugün e, yani çok talihsiz, özellikle ilk gol tabii usta işi bir vuruş ve çok iyi bir yere gitti. Bizi biraz oyundan düşürdü. E, bir de iki dakika önce biz atsak golü başka bir skor bugün konuşuyor olabilirdik. Ama sonuç olarak baktığınızda kaybettik. Rakibi tebrik etmek gerekiyor. E, bizim hedefimiz o oyunu biraz daha geliştirebilmek. Arda Hoca'nın kendine göre bir stili vardı, oyun tarzı vardı. Her teknik adamın oyuna bir bakışı var. Benim de farklı düşündüğüm noktalar var. Bizim için aslında ilk defa sert bir maç oynadık. Yani hazırlık maçlarında çok sert bir rakiple karşılaşmamıştık. İlk defa böyle sert bir takımla oynadık. Bu anlamda gücümüzü ya da işte oyundaki artıları, eksileri görme adına önemli bir maç oldu. Bir maçı kaybettik. Lig uzun bir maraton. Buradan dersler çıkaracağız. En başta olması belki de hayırlı oldu. Değiştireceğimiz şeyler olacaktır. Oyuna bakışımızda değişecek noktalar olacaktır. Dediğim gibi çok daha iyi bir takım haftaya sahaya çıkarmaya çalışacağız. Biz geçen sene başarılı olmuş Eyüpspor'u aynı noktalarda gezdirmek istiyoruz. Hedefimiz o.